Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalıçapkı'nın yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Halisa her ne kadar da Kazım'ın ayağına özür dilemek istemese de Kazım'dan sonunda özür dileyecek. Tabi bunlardan önce Hattut yenilen edilen kuaförler karşı susmayacak ve Halisa'ya haddini bildirecektir. İfakat Fat için attığı adımı uygulamak için Sunay'a birinden uzak durmasını isteyecektir. Halis ayı hattı çok kadar çok sevmesine rağmen hattı hatırını bile düşünmeden Kazım'ı herkesin önünde aşağılayıcı bir şekilde kovması hiç de hoş olmadı. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.